Osmanlı Devleti'nin temelleri büyük saraylarda ya da zengin şehirlerde değil, Anadolu'nun uç bölgelerinde mütevazı bir obada atıldı. Bugün anlatacağımız kişi altı asır sürecek bir devletin kurucusu olan Osman Bey'dir. Onun hikayesi küçük bir beyliğin nasıl büyük bir devlete dönüştüğünü anlamak için çok önemlidir. Osman Bey, Kayı boyuna mensup bir Türk beyidir. Babası Ertuğrul Gazi, Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı olarak Söğüt ve çevresinde yaşayan bir uç beyiydi. Osman Bey'in doğumunun yaklaşık olarak bin iki yüz elli sekiz yılı civarında olduğu kabul edilir. Bu dönemde Anadolu oldukça karışık bir durumdaydı. Selçuklu Devleti zayıflamış, Moğol baskısı artmış, Bizans'a sınır bölgelerinde savunmasız hale gelmişti. İşte Osman Bey böyle bir ortamda yetişti. Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra Osman Bey beyliğin başına geçti. Başlangıçta yönetimi altındaki topraklar oldukça küçüktü. Ancak Osman Bey'i diğer uç beylerinden ayıran önemli özellikler vardı. O sadece ganimet peşinde koşan bir savaşçı değildi. Kalıcı bir düzen kurmak, adaletli bir yönetim oluşturmak istiyordu. Bu anlayış Osmanlı Devleti'nin uzun ömürlü olmasının temel nedenlerinden biri olacaktı. Osman Bey, Bizans tekfurlarına karşı yürüttüğü mücadelede dikkatli ve sabırlı davrandı. Fetihlerini rastgele değil, stratejik olarak gerçekleştirdi. İlk önemli fetihlerinden biri Karacahisar oldu. Bu fetih Osmanlı tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü Karacahisar'da ilk kez bir kadı tayin edildi ve İslami hukuk uygulanmaya başlandı. Bu durum Osmanlı Beyliği'nin artık sadece bir aşiret değil, devlet olma yolunda ilerlediğini gösteriyordu. Daha sonra Bilecik ve İnegöl çevresi Osman Bey'in hakimiyeti altına girdi. Bu fetihler sırasında Osman Bey halka karşı adaletli davranmaya özen gösterdi. Gayrimüslim halkın canına ve malına dokunulmaması Osmanlı'nın bölgede hızla kabul görmesini sağladı. Birçok kişi Osman Bey'in yönetimi altına gönüllü olarak girdi. Osman Bey'in hayatında önemli bir yer tutan olaylardan biri de Şeyh Edebali'nin evinde gördüğü rüyadır. Rivayete göre Osman Bey bir gece rüyasında kendi göğsünden çıkan bir ağacın büyüyerek tüm dünyayı gölgelediğini görür. Bu rüyayı Şeyh Edebali'ye anlatır. Şeyh Edebali bu rüyayı Osman Bey'den büyük bir devlet doğacağı şeklinde yorumlar. Bu rüya Osmanlı Devleti'nin manevi temelini simgeler ve Osman Bey'in devlet kurma idealini güçlendirir. Osman Bey, din alimlerine ve bilge kişilere büyük saygı duyardı. Kararlarını alırken istişare etmeye önem verir, aceleci davranmazdı.
Cesur olduğu kadar sabırlıydı. Halkla iç içe bir yönetim anlayışı benimsedi. Ona atfedilen "insanı yaşat ki devlet yaşasın" sözü Osmanlı yönetim anlayışının özeti olarak kabul edildi. Osman Bey hayatının son yıllarında hastalandı. En büyük hedeflerinden biri olan Bursa'nın fethini göremeden bin üç yüz yirmi dört yılında vefat etti. Ancak Bursa'nın fethi için gerekli hazırlıkları yapmıştı. Onun vefatından sonra yerine oğlu Orhan Bey geçti ve kısa süre içinde Bursa fethedildi. Böylece Osmanlı Devleti gerçek anlamda bir başkente kavuştu. Osman Bey bir imparatorluk görmedi ancak bir imparatorluğun temelini attı. Küçük bir uç beyliğinden disiplinli, adaletli ve güçlü bir devletin doğmasını sağladı. Onun attığı temeller Osmanlı Devleti'nin yüzyıllar boyunca ayakta kalmasını mümkün kıldı. Bir sonraki bölümde Osmanlı'yı kurumsallaştıran ve gerçek bir devlet haline getiren Orhan Gazi'yi anlatacağız.